Bugün sizinle birlikte kutu açılımı yapacağız benim yan hesabımda. Ve bu hesabı sizden birine vereceğim. Hesabı olmayanlar tabi, bu benim yan hesabım. Ve on altı tane ganimet biriktirdim ve burada iki tane var. Hemen onlara da bakalım ve bu ikisi ve kaç savaşçımız var? Ve on tane savaşçımız var arkadaşlar. Tam on tane savaşçımız var. Bakalım bugün kaç tane karakter çıkacak, neler çıkacak. İlk önce buradan başlayalım. Şunlar gereksiz zaten, onları alalım hemen. Şuradan Shelly'e basalım onu. Şuradan da altınları alalım hemen. Evet. Ve açmaya başlayalım arkadaşlar. elliyi aldık. İlk önce şu taşları falan alalım. Şu, şunu da aldık. Tamam. Mega kutuları en son açacağım arkadaşlar. Ve açıyorum. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusunu açıyorum. Bundan da bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bundan da bir şey çıkmadı. Mega kutuları en son açacağım. Ve arkadaşlar savaş kutusunu açıyorum. Büyük kutuyu açıyorum. Ve Poco geldi. E, büyük kutuyu açıyorum. Savaş kutusu. Hiçbir şey yok. Yine büyük kutu. Yine bir şey yok. Son şunları da böyle açayım da. Açtım. Bundan da bir şey çıkmadı ve son iki mega kutu arkadaşlar. Bunlardan çok ümitliyim. Ve açıyorum. altı yazdı. Ne çıkacak? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Carl çıktı. Ve Carl çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Carl çıktı. Mega kutuyu açıyorum ikinciyi. Bundan da inşallah bir şey çıkar. Bunu da açtık. beş yazdı bundan. Bundan bir şey çıkmadı. Ve sadece iki tane savaşçı çıktı arkadaşlar. Birincisi Poco. İkincisi Carl. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi daha bir sürü görev var. Bunu aranızdan birine vereceğim. İstediği gibi kasar. Rahat buradan bir tahminen otuz beşe kadar gelir. Bir sürü şey daha var. Bir sürü görev olduğundan. on iki tane de savaşçısı var. bin dört yüz yirmi altı kupa güzel bir şey. Ve arkadaşlar bu hesabı kazanmak için kanalıma abone olup like atmayı ve ben istiyorum hesabı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara hesap ben istiyorum, hesabım yok diye yazın. Ve aranızdan bir kişiyi seçeceğim arkadaşlar ve görüşürüz.